Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz doğal sayılarla çıkarma işlemi. Aynı tür varlıkların azaltılması işlemine çıkarma işlemi denir. Bugün sizlerle onluk bozarak çıkarma işlemleri yapıyoruz. Çıkarma işlemi geriye doğru sayma işlemidir. 3640'tan 276'yı çıkarıyoruz. Çıkarma işleminin doğru olması için basamakların alt alta yazılmasına dikkat edilmelidir. Çıkarma işleminde eksilen sayı ile çıkan sayı yer değiştiremez. 3640'tan 276'yı çıkaralım. Birler basamağında 0 var. 0'dan 6 çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. 10'dan 6 çıktı, 4 kaldı. Birler basamağı 10. 0'ın üzerini çizelim. Onlar basamağında 3 kaldı. Onu da belirtelim. 3'ten 7 çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağına ekledik. Burası oldu 13. Burada 5 kaldı. 13'ten 7 çıktı. 6 kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. 3'ü aşağıya indiriyoruz. 3364. Eksilen sayımız. Çıkan fark. Yaptığımız çıkartma işleminin sağlamasını yapalım. Doğru olup olmadığını kontrol edebilmek için çıkanla farkı topluyoruz. Farkımız 3364. Fark 3364. Çıkan sayımız 276. Çıkanla farkı topladığımızda eksilen sayıyı bulursak işlemimiz doğrudur. Çıkanla farkı topluyoruz. 6 4 daha 10, elde var 1. 6 1 daha 7, 7 daha 14, elde var 1. 3 2 daha 5, 1 de elde 6. 3'ü aşağı indiriyoruz. 3640. Çıkarma işlemimizin sağlaması bu şekilde. 2358'ten 675'i çıkarıyoruz. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 5'ten 7 çıkmaz. 15'ten 7 çıktı, 8 kaldı. Yüzler basamağından bir yüzlük alıyoruz. Burası 15 oluyor. Yüzler basamağında 2 kalıyor. 2'den 6 çıkmaz. Binler basamağından bir binlik aldık. 12. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Binler basamağında 1 kaldı. 1'i aşağıya indiriyoruz. 1683. İşlemimizin sağlamasını yapalım. Sağlaması diyelim.
Farkla çıkanı topluyoruz. 1683, 675. 3 5 daha 8, 8 7 daha 15, elde var 1, 6 6 daha 12, 1 de elde 13, 1 1 daha 2, 2358. Diğer bir işlemimiz 8640'tan 1936'yı çıkarıyoruz. Birler basamağında 0 var. 0'dan 6 çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Burası 10 oldu. Onlar basamağında 3 kaldı. 10'dan 6 çıktı. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0 kaldı. 6'dan 9 çıkmaz. Binler basamağında 1 binlik aldık. Burası 16 oldu. Binler basamağında 7 kaldı. 16'dan 9 çıktı. 7 kaldı. 7'den 1 çıktı. 6 kaldı. Yaptığımız çıkartma işlemini kontrol edelim. Farkla çıkanı toplayalım. 6704 ile 1936'yı toplayalım. 6 4 daha 10, elde var 1. 3 1 daha 4, 9 7 daha 16, elde var 1, 6 1 daha 7, 1 de elde 8, 8640. Eksilen sayımız 8640'tı. 4945'ten 2367'yi çıkarıyoruz. 5'ten 7 çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. 15. Onlar basamağı 3 kaldı. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. 3'ten 6 çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Bir yüzlük alınca yüzler basamağında 8 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 6 çıktı. 7 kaldı. 8'den 3 çıktı. 5 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. İşlemimizin sağlamasını yapalım. Çıkanla farkı topluyoruz. 2578 ile 2367'yi topluyoruz. 8, 7 daha 15, elde var 1. 7, 1 daha 8, 6 daha 14, elde var 1. 5, 3 daha 8, 1 de elde 9. 2, 2 daha 4. 4945, eksilen sayımız 4945'ti.
5163'ten 3056'yı çıkarıyoruz. Birler basamağında 3 rakamı var. 3'ten 6 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Onlar basamağından 1 onluk alınca burası 5. Birler basamağı 13 oluyor. 13'ten 6 çıktı, 7 kaldı. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. Bu çıkarma işleminin de sağlamasını yapalım. 2107 ile 3056'yı toplayalım. Çıkarma işlemimizin doğru olup olmadığını kontrol edelim. 7, 6 daha 13, elde var 1, 5, 1 daha 6, 1, 0 daha 1, 3, 2 daha 5, 5163. İşlemimiz doğrudur. 3781'den 1443'ü çıkaralım. 1'den 3 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. 11 oldu. Onlar basamağında 7 kaldı. 11'den 3 çıktı. 8 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. İlk 2338. İşlemimizin sağlaması. Çıkan sayıyla farkı toplayalım. Çıkan sayımız 1443. Fark 2338. 8, 3 daha 11, elde var 1, 4, 3 daha 7, 1 de elde 8, 4, 3 daha 7, 2, 1 daha 3, 3781. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılarla çıkarma işlemleri yaptık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.